Arkadaşlar Boğsak Koyu, burası ücretli kamp. Şu ilerisi de halk kampı. Halkın kampı. <laughs> Farklı bir tabir oldu. Şimdi oraya geçeceğiz. Hemen şu virajı dönünce. Burada hemen bir kanal var gördüğünüz gibi. Kanaldan giriyoruz. Halkın kampı, Boğsak. Her gittiğim yerde birileri beni ağırlıyor. Ya çok mutlu oluyorum. Boğsak'ta da Ayşe ablayla tanıştım. O da Milli Eğitim çalışanıymış, emekli. Eşi İlker Bey'le de tanıştık. Beni evine götürüp ağırlamadan bırakmadı vallahi. Şurada bir karavanları var. İşte şu kahverengi karavan onların. İlker abi! Çekil çekil çekil. Evet. Boğsak ücretsiz halk plajı, kamp. Şu karşıda müthiş yerler var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Küçük küçük çadırlar var ağaçların arasında. Çok hoş bir yer. Arabalar şurada suyun içerisinden geçiyorlar. Bundan zevk alıyorlar bayağı bir. Ben de arabayla geldiğimde geçmiştim. Hatta bir tane geçen olursa yakalarız şimdi. Burada balık restoranlar falan var. Güzel balık yapıyorlar. Çupra tavsiye ederim. Levrek de çok güzel yapıyorlar.
Video çok uzamasın diye kapatıyorum. Şuradan bir araba geçer diye umuyorum ama şu gri Opel çıkamadı bir türlü oradan. O çıksa şu beyaz Peugeot geçecek sanırım. Hadi biraz daha duracağım. Bir on saniye daha. Belli eder kendisini. Bak şimdi aklıma deli bir fikir geldi. Benim R K S geçer mi oradan acaba? Aha, bir motorlu geçiyor. Onu yakalayayım. Geçerse ben de geçerim. Benim neyim eksik? Yok, durdu. Şemsiyenin arkasında al gidelim. Hadi abi geç ya. Vallahi sen geç de ben de geçeyim. Yok. Yukarı çıktı. Geçmedi. Neyse ya, o geçseydi keşke ben de geçerdim. Görüşmek üzere.